Abdullah Gül mü, Ahmet Davutoğlu mu, Binali Yıldırım mı, Mehmet Ali Şahin mi? Kulislerde konuşulan isim çok. Başbakan kim olacak belirsiz. Ama o bilinmezlik içinde farklı anlamlar yüklenen bir gelişme yaşandı. Davutoğlu'nun danışmanı Başbakanlık Başdanışmanı oldu.
Yol, yol atın, yol atın arkadaşlar.
Davutoğlu yıllardır Erdoğan'ın en yakınındaki isimlerden önce dış politika başdanışmanlığını yaptı. Ardından milletvekili olmadan bakanlığa atandı. Yani siyasette ilk dönemi. AK Parti'nin üç dönemin ardından aday olmama kuralına takılmıyor. Onun için de kimi tahminlere göre başbakanlığın en güçlü adayı. Erdoğan istişareler yapacak, parti tabanına soracak, sonra partinin kime emanet edileceğine karar verilecek. Ama o istişareler öncesinde önemli bir gelişme yaşandı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun danışmanlarından Ali Sarıkaya, Başbakan Başdanışmanı olarak atandı. Davutoğlu'nun üniversiteden öğrencisi olan ve sağ kolu olarak bilinen Ali Sarıkaya, Dışişleri Bakanı'yla on iki yıldan beri birlikte çalışıyor. Davutoğlu Sarıkaya'yı en kritik görüşmelerinde bile yanından ayırmıyor.